Bu 3600 palavrasına inanıyor muyuz arkadaşlar? İnanıyor muyuz? AKP'ye inanıyor muyuz arkadaşlar? Saraya inanıyor muyuz arkadaşlar? Saraya değil, emekçiye bütçe. Göstergeyi tavşana havucu göster, başından sopayı eksik etme, ölümü gösterip sıtmaya razı etme gibi böyle 3600 kandırmacasıyla oyalayanlar bizleri de bu süre boyunca yoksullaştırmaktan asla vazgeçmediler. Faydalanarak ek göstergeden milletvekilleri de faydalanabilmektedir arkadaşlar. Eşit adil bir düzen için genel greve çağırıyoruz arkadaşlar.
Genel direniş! Genel grev! Genel direniş!
Önce bir nefes alarak şişiriyormuş gibi yapalım. Çünkü hükümet öyle yapıyor, şişiriyor. Evet, puf yapalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hep beraber patlatıyoruz. Evet, 3600
Mücadelemiz! Yaşasın! İş, emek, özgürlük! Mücadelemiz!